Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Burak.
Biz Burak. <laughs> Bugün sizlerle ne yapacağız?
Öylesine video çekeceğiz.
Öylesine video çekeceğiz. YouTube'a koyacağız mı? Koyacağız.
Tabii ki de koyacağız.
Diğer videolarımızı koymadık.
Diğer videoları koyarız sonra. Aa, bu öncelik bence. Bence bu öncelik bence.
Evet. Ne yapıyoruz?
Bir gezinek, ne yapak, ne yapak, gel bir şeyler yapak, gel bir YouTube'a girek. YouTube.com YouTube.
Ah.
Hemen buradan kanalım diyerekten hemen başlayalım.
Ulan daha demin video çektik.
Telif hakkı filan.
Telif hakkı filan diye olmadık.
Aynen. Buradan mesela yükleye yükleye girelim. Uncharted bilmem ne. Web kamerası çekimi.
Daha deminki videodan esinlendim, şu an aklıma süper geldi. Yine geldi ama. <laughs>
<laughs> Desene kanka oğlum. Utanma lan, utanma, gerek yok.
Utanıyorum amca. <clears throat>
Nene, nene.
Kalın.
Aa, şu anda benim şeydeyiz lan.
Şimdi kalın.
Ben diyorum benim neden şey yok. Adaşlar oyunda Saraç bu değil, hesap ekle. Aa, tamamlanan indirme. Aa, PD tamamlamış, PD oynuyoruz kanki.
PD nasıl bir oyun?
Bilmiyor musun?
<laughs>
O, aa, la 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 la. Şimdi şuraya Adaslar oyunda 34. Burada şifremiz özel. Özel değil yani, özel. Şifremiz özel.
Herkes girebilir özel.
Şifremiz bize özel.
Ha.
Şifre yanlış.
Şimdi bizim kanalımızda hiç video yok maalesef.
Ha, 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 ha.
Tamam <laughs> bırak, tamam.
Oğlum, ne YouTube açarken sonuçta tekrar
Ne yapacağız?
hesap ekleyeceğim tekrar.
Hay. Tövbe.
Adaslar oyunda 34. Şuraya da. Gel abicim, neden böyle yaptı?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Zigi'nin.
<laughs>
Neden bu şeyler ters gitti diyor ya. <laughs> Kanka oyun bu.
Bu
Görebiliyor musun şu an oyunu? Göremiyorsun.
mouse'u bok gibi oynatırsak göremem.
Bu. <laughs> Oyun bu.
<laughs>
Bak şu kanka, bak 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 bak. Bak görüyor musun bak.
Payday.
Bak. Belki lokma yine maç oyun. Nereden biliyorsun? Uğra. Ve da kanka Internet Explorer'dan girelim. Explorer.
Explorer orada.
Internet Explorer. U B U B U B U B U B Inaba Pro. This is Aba Pro.
Hop yapma.
<laughs>
Yapma. Yapma.
O değil de şimdi.
Yapma.
Oğlum ben ne düşünüyorum biliyor musun şu an?
Yapma.
O <laughs> kadın vuracağım şimdi bir tane.
Yapma. <laughs> Burak seni harbi döverim bak.
Ne ama yapma. Böyle mal mal yaparsın.
U B U B U B U B U B
Ha, tamam işte adaşlar oyunda. Değil mi?
Yok kanka bu başka. Bak kanalım diyelim. Kanalımda hiçbir şey yoktur. Bak tek otomasyon diyor. Dube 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 dube.
Oğlum o değil de ben şimdi yarın okulda ne diyeceğim? Şey ona.
Kendi işini hallet, kendini hallet kardeşim. Bana
Gerçi bir şey demeyeceğim de nasıl çıkacağım?
nasıl mı çıkacağım?
Sibel'e.
Sibel'e mi çıkmayı düşünüyorsun?
Ya mal mısın? <laughs> Sağa yanaşabilir miyim? Sağa mı yanaşacağım? <laughs> Bağa mı yanaşacağım?
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Şey, çok.
Ana, bu lan işte Burak Saraç Adaşlar oyunu 34. Bu işte.
Bok. Biliyor musun boku? Bok.
Different code. Bu kanki.
Burak Saraç ne yaptın?
O başka. Ha bak bizimkisi bu.
Nasıl?
Tamam. N U B U B U B U B U.
Bir tane mi video koydun sen? Ve bir abone. O da biz. <laughs> Ben.
Aynen. Tek abonemiz var.
O da biz. Normal.
Şimdi biz ne yapacağız? Nerede eklenin? Ne yapacağız? Şuradan bir girek. Ha, YouTube. YouTube.
Geçmişe girmek için.
U B U B U B U B. Aa kanka bak bu normalde. Ana al işte giriyor anasını sat.
Hı. Aa, zil çaldı.
Tövbe. Ha?
<laughs> Orada zil çaldı. Şu. Şuna bir şeyler gitti.
Zil çaldı diyor. Tövbe tövbe.
<clears throat>
Hesap ekle diyoruz. Buradan hemen bu çıkıyor.
Ama bana ben diyeceğim
Bunlara sign in diyoruz. Sonra hata bir şeyler ters gitti diyor. Buradan hesap ekleden need help diyoruz. E-posta Ozan Burak at Outlook diyoruz. Sonra gönder diyoruz. Ama geçerli bir e-posta adresi demediği için
Benimki ne?
ha, söyle kanki.
Burak.k 1907
Burak
nokta k 1907 @hotmail.com.
at hotmail.com gönder.
Şimdi bana mı gelecek? <laughs> Atladık ya, atladık ya.
Ben şimdi yeni hesap mı açacağım lan?
Sıçarım. Ya bırak ya, sıçarım.
Abi ne yapacağım? Bu videoyu nereye yüklemeyi düşünüyorum?
He.
Vallahi hiç bilmiyorum. Normal kendi hesabından yükle.
Kendi hesabım Burak Saraç'tan mı?
<laughs> Lan dur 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 dur. Elektrik düştü. Ha.
<laughs> Allah'ım, Burak Saraç'tan mı?
Ha. Burak Saraç'ın ismini değiştiremiyorum.
Tamam bak, Google hesabına profili göster diyeyim.
Bak zil çalıyor. 3 tane zil çalıyor.
Onlar çok başka. Özelim onlar. Bak Google, hemen Google Plus. Hemen hemen. Ne varsa hemen. Hesap. UB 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 UB. Of Burak az dur Burak. E-posta, ana e-posta, kurtarma e-postası. Düzenle. UB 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 UB.
Aramızı.
500. Beni arayabilirsiniz. Sorun yok yani. Herkese açığım.
911.
Dert ortağınız olabilir. <laughs>
Kodu al.
Kodu al.
Ver kodu alayım mı?
Kodu ver lan. SMS'i alacağız birazdan inşallah. Bakalım tutalım. Yakın tutalım. Size gelecek mi ses?
Oğlum o değil de bizim Geldi mi?
Geldi. 290, gözlerim görmüyor. 298 7. Bir dakika. Hasiktir gitti.
<laughs> Bak bak.
298
78. Şey 478.
478. Doğrula. Tamam.
Tamamdır ha.
A A A A A A A A A.
Yaptın mı?
U B U B U B U B U S U S S. Kaydet. U B U B U B U B. Ne oluyor lan?
Summertime, summertime.
Hesap kurtardı şimdi. Cep telefonu nasıl koyabilir?
Summertime, yeah. Summertime, summertime sadness. Bok gibi de değil.
Bir onay e-postası gönderilmiş. Outlook.com. Ova mı? Ova ne lan?
Ne?
Oğlum biz bu videoyu iyice uzattık ha. Vallahi anasını. Tövbe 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 tövbe.
Kaç dakika?
Kaç dakika? 8 dakika olmuş.
Ne 8 dakika oğlum, ne olacak?
Aha, account verify.
<laughs>
Account verify.
Ekran.
Buna şimdi gireyim.
Yukarıdaki yukarıda. Bok bok. Biliyor musun?
Kaydet. Uber, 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 Uber. Bro. Bro. Şimdi bir kaydetti. Ananın ta. Oturum aç. Adaşlar oyunu Saraç değil bak. Farklı bir hesapla oturum aç. Bu.
Sıçtın sıvadım Burak.
Niye? Senin sıçtığını da ben seviyorum falan.
<laughs>
<laughs>
Burak.
Ben kapat şunu. <laughs> Gözükmüyor.
Elimle kapatayım yine gözüküyor. Burak Saraç. Burak Saraç. Aa bak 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 şimdi. Abi sorun giderme buraya tıkla. Al tıkladım al.
Bok mu?
Sorun giderme çerezleri etkinleştirme mi? Neymiş? Hangi ayarlara gidin.
1 liraya çerez.
Sayfayı kaydırma geçmiş ayarları göster tıklayın. Şimdi şuradan gel. Ayarlar.
Bayağı uzadı lan. 10 dakika oldu.
Yani birazdan kapatacağız. Şu YouTube'u halledelim.
10 dakika 31 saniye.
Oha.
Şimdi 36. 4 saniye sonra 5 saniye sonra kapat.
Neymiş? İçerik ayarlarına tıklayın. Nereden içerik ayarları? Aha burada. UB UB UB.
Tut kaşım.
Neymiş? Yerel verilen ağlar ayarlanmasına izin ver seçeneğini belirleyin.
<laughs>
Önerilen. Tamam. Bunu da ver, bunu da ver, bunu ver.
Ay.
Bitti. Bir de şuna bakalım, başka daha var mı? 2. Ön belleği için araçlar. Göz atma verilerini temizle. Araçlar. Tarama verilerini temizle. İptal de dursun. Ana tıkladım yalan yanlış. Uber, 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 and bro. This is about bro. Ayarlara gidin, uzantılar temizle, olan iş yeri falan tabii otomatik deneyin. Allah geçmişe girdik. Araçlar, uzantılar. 4. Farklı bir tarayıcı deneme. Yok anasını satayım. Yeni hesap açacağız Burak. Yeni hesabı ben Face'ten atabilir miyim?
Ya sıçacağım ya, hiç atma.
Atamaz mıyım? Ne yapacağız?
Bok.
Tamam hadi burada durduruyoruz bari. Biz bir şeyler yapacağız. Hadi görüşürük. Görüşürük. Sen de bay bay de.
Bak.
Bye.